Bu videomuzda işleyeceğimiz temel ana iki soru var. Birinci soru şirket türü. Türkiye'de olduğu gibi Almanya'da da şirketler şahıs şirketleri ve sermaye şirketleri olarak ikiye ayrılmaktadır. Şahıs şirketlerine burada çok fazla girmeyeceğim. Çünkü Almanya'da, Türkiye'de yaşayan biri olarak ya da bir tüzel kişilik olarak Almanya'da şahıs şirketi açmanız mümkün, hukuken mümkün olamıyor. Sermaye şirketi açabiliyorsunuz. Sermaye şirketi açarken de karşımıza iki tane alternatif çıkıyor. Birincisi Türkiye'de karşılığı limited şirketi olan G M B H dediğimiz şirket türü. İkincisi Türkiye'deki karşılığı anonim şirket olan Aktiengesellschaft dediğimiz şirket türüdür. Siz mükelleflerimizin daha pratik, daha hızlı, daha fleksibel iş yapabilmeleri için, daha az masraflı hedeflerinize ulaşabilmeniz için genelde Türkiye'den gelen yatırımcılara G M B H adı verilen limited şirketi kurmalarını öneriyoruz. Çünkü bir limited şirketiyle anonim şirketle ulaşmak istediğiniz bütün hedeflere hemen hemen ulaşabiliyorsunuz. Limited şirketleriyle sadece borsaya çıkamıyorsunuz. Limited şirketlerin hisselerinin satışı noterde gerçekleşiyor. Anonim şirketlerin temel anlamda farklılıkları bunlar. Onun dışında bir anonim şirkette yapmak istediğiniz bütün işleri, bütün ticareti bir limited şirketiyle yapmanız mümkündür. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.